Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kutsal yolculuğumuzun 3. günündeyiz. Sabah erkenden kalktıktan sonra Osman ile kahvaltımızı yaptık. Çadırımızı toplayıp gece boyunca merak ettiğimiz tarihi Eğil Kalesi'ni görmek için yola çıktık. Zaten kamp kurduğumuz yerin sadece birkaç yüz metre ötesindeydi bu antik şehir. Dar patikalardan yürüyerek kaleye yaklaştıkça taş duvarların arasından esen rüzgar sanki geçmişin fısıltılarını taşıyordu. Eğil, binlerce yıldır birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış kadim bir yer. Asurlular, Persler, Romalılar ve Selçuklular bu topraklarda hüküm sürmüş.
Evet, Eğil Kalesi'ne geldik. Şöyle. Şimdi Eğil Kalesi'ne doğru çıkıyoruz yukarıya. Şu tepeye çıkacağız yukarıya. Manzara da şöyle. Şöyle harika bir manzara var. Şöyle çıkıyoruz şimdi bakalım. Tarihi bir kale. Hatta Asurlar döneminden kalma Asur Kalesi. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, kalenin son basamaklarına çıktık. Şu an gidiyoruz hala. Burada hala arkeolojik çalışmalar var. Detayları Talha Uğurluel'de var. Burada kazı çalışmaları devam ediyor. Hatta şurada insanlar var. Şöyle. Şimdi burada Talha Uğurluel olsa da anlatsa. Burada ta o dönemden kalma bir yapılar var. Aklımda kalan bir yerde hayvan bağlama yeri, yemlik gibi şey göstermişti galiba Talha Uğurluel. Şöyle. İçeri giremiyoruz tabi. Diğer tarafın manzarası da şöyle.
Şöyle bir vadi. Eğil şu tarafta. Şöyle tepede. Botlar motlar. Şöyle tam <laughs> tam teçhizat. Şöyle. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi ya altın falan bulamadınız mı? Oradan alın işte ne kadar lazımsa. Ne kadar lazımsa al oradan işte. Vardır altın altın burada. Nasıl çıkmıyor ya? Allah Allah. Ta Asurlar bırakmamış mı birkaç kuruş bir şey? Size mi kalmadı? <laughs> Aldık şimdi içeri girmek için. Sağ olsunlar izin verdiler. Bir giriş. Neye gidiyor? Tünel nerede tünel? Vallahi mı?
Yasak yani. Şu anda biz buradan direkt aşağıya gidiyor aşağı.
Bu mu tünel buradan? Oo. Buradan şu aşağıda
Direkt gidiyor abi, oradan direkt gidiyor baraja. 50 metre hala su yukarı geliyor.
Allah, şu an tünelin içinde su mu var şimdi böyle yukarı doğru?
Tabii. Ucunda su var.
Ha. Ha, buradan aşağı iniyorlar, su alıyorlar. Bir de hani su ihtiyacını karşılıyorlar buradan, öyle mi?
Evet, bir de savaş alanlarında, savaş zamanlarında yukarıya bütün halkı
Burada bir mahalle barajın altına
Ha.
çekmek için, tehlikelerden korunmak için yapılmış.
Ha, hem de şey yani böyle kuşatma gibi olmasın, hani su ihtiyacını karşılasınlar gibi.
Tabii tabii. Bizim tüneller böyle küçük tüneller değil. 2 metreye 2 metredir. Yani genişliği 2, yüksekliği 2 metredir. Büyük, tabii tabii büyük, büyük tüneller.
Büyük yani. Ha. Şimdi ben de burayı Talha Uğurlar gelmişti. Bir geçen sene miydi? Bu sene miydi? Ondan gördüm de geldim öyle, o bir yayın yapmıştı burada. Şurası saray mı oluyor şimdi?
Kale, burası Başkule saray olarak geçiyor.
Saray kapı.
Korunaklı bir alan olduğu için, kalenin üst tepesinde de olduğu için, etrafı rahat görebildiği için orada büyük ihtimalle hani komutanlar falan kalıyordu ya da kral olarak nitelendirilmiş kişiler kalıyordu.
Ha. Tam da o zaman şeye göre. Ha. Anladım.
Burada biraz daha diğer alt sınıftaki insanlar kalıyordu.
Ha.
Bizim Eğil'in kale kent olarak aslında geçiyor. Çünkü bayağı bir büyük bir alana sahip, 1000 metrelik bir alana sahip. Ve bütün bu yapılar geçen seneye kadar toprak altındaydı. Başladık.
Geçen seneye kadar. Aa, iyi, yine bayağı gelmiş yine.
Tabii tabii yavaş yavaş çıkar. Bayağı çıkarıyoruz. Çalışıyoruz.
Ha.
Kültür Bakanlığı'nın destekleriyle, onların izinleriyle çalışıyoruz abi.
Anladım.
Devam ediyoruz.
Şimdi mesela şu odalar falan, yani kapısı falan yok şimdi. Bu normal şey mi bu?
Tabii yok, o mesela bakın, ha, odanın kapısını açmamışsınız.
Ha, şurada bir kapı var.
Görüyorsunuz bakın böyle çizgiler var.
Ha. Anladım.
Taşlarda. Onlar odanın kapısı normalde. Oradan giriş sağlanıyor.
Ha, direkt oraya.
Tabii tabii.
Şurada ilk girişte bir şey vardı demişti orada.
Büyük oda sarnıçtır.
Sarnıç.
Tabii tabii su sarnıcıdır.
Ha, su var.
Bir de zaten onun içinde de şeyler, dikmeler var. Böyle bunlar gibi. O da daha sonraki dönemlerde iki katlı bir kompleks olarak kullanılmış.
Ha. Ha, üstünde bir.
Küçük duvarlar. Tabii tabii bunlar dikmedir.
Ha, anladım.
Oraya işte şey yapıp atılarla üstünü yapıyor.
Kolon gibi.
Kolon mantığıyla yapılıyor.
Ha, anladım.
Orada da aynı şekilde. Mesela onun devamı burada çıktı böyle.
Tabii daha kale daha devam ediyor böyle sona kadar da gidiyor.
Ha daha gidecek böyle değil mi?
Daha gidiyor.
Ha, ta tepeye kadar.
Orası Elesa Peygamber'di. Kabirleri karşıya getirdi. Zülfü Peygamber bu arka tarafındaydı.
Ha.
Barajın altında.
Bu arka tarafı değil mi?
O aşağıda. Bak bu yeşil görüküyor ya suyun içinde, orası camiydi.
Ha şurada.
Burada bir mahalleydi ya. Oraya kadar bir muhtarlıktı burası ya.
Ha. Şeyin Elyesa Peygamber'in hangi taraftan çıktı? O da mı da?
Bak yeşil var cami suyun içinde, yok bak suyun içinde bir yeşil şey var ya.
Şu karşıda. Ha. Ha evet.
Bak orada.
Ha evet.
İşte o camidir ha.
Ha şurada anladım.
Ha o camidir.
Ha. Şu an yani ha kabir oradaydı, anladım.
Kabiri oradaydı.
Evet, burada bir kazı görevlisiyle tanıştık. O sağ olsun. Çok güzel bilgiler verdi bize. Şimdi şurada da böyle bir ileri kale varmış. Tabi burası Eğil zamanında çok kalabalık bir yermiş. İşte burada artık hayvanların yemliği miydi? Şurada da sarnıçlar var yine. Burada yağmur suyu toplanıp burada normal şeylerini karşılıyorlardı. Yani normal ihtiyaçlarını, temizlik ihtiyaçlarını falan burada karşılıyorlardı. İçme suyu içinde az önce gördüğümüz tünelden nehre inip nehirden sularını alıyorlardı. Burada bir merdiven var. Kim bilir zamanında buralara kimler bastı. Asurlular, sonra Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılar. Hepsi burada yaşadı. Aşağıda yine bir sarnıç gibi ya da büyük bir kuyu var. Belki de bir odaydı. Şu an <laughs> gezdiğimiz yerin altı yerleşim aslında. Osman kankam hemen bulmuş kendine yer. <laughs> Osman hemen buldu yiyeceği.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şu an ganimet.
Evet. <laughs> Evet, şu an kaleyi biz işgal ettiğimiz için.
Ganimeti bulduğumuz için bizim kaleyi işgal ettik.
Evet, o yüzden karpuz da bize.
Karpuz da buz gibi.
Vallahi.
Ha, tam canım.
Burada çadır kurulur mu kanka? Sonra
Ben burayı bilsem garanti şurada yatardım. Baksana şu köşeye.
mesela şey var hemen. Sur duvarı var ama iç tarafı oda. Hemen karşısı şurası dün gece geldiğimiz peygamber kabirleri. Şurası yukarıda bayrağın olduğu yer. Bir mezarlık. Şurası peygamber mezarının olduğu yer. Şurası da Hazreti Elyasa'nın orijinal kabrinin olduğu yer. Sonra işte oraya nakledildi. Az önce gösterdiğim yere. Şeyin Zülkifli Aleyhisselam'ınki de şu arkada köyde herhalde çıkmış. Ve ikisini de karşı Harun Nebi tepesine nakletmişler. Aa, aşağıya köprü varmış. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel köprü varmış. Buradan aşağı iniş yolu varmış. Manzara harika. Şuradan Harun Nebi tepesinden, bilmiyorum gözüküyor mu, güneş geliyor ama buradan böyle aşağıya inip şöyle köprüden bir yürüyüş rotası var. Şurada da şöyle bir <laughs> evet, kurtlar bastı burayı. Osman kurdu. Evet kanki, ne düşünüyorsun bu yer hakkında?
Abi çok hem dini bakımından hem manzara bakımından tam yerleşilecek yer yani, bayıldım. Şuraya evi yapacaksın abi hızlıca.
Yani evi arsaya satıp her şeyi, arabaları marabaları satıp buraya yerleşilir mi?
Aynen. Direkt yerleşilir. Baksana şuralar hep suzmuş demek ki.
Evet.
Şeyler de var.
Şurada aşağıda evet. Bak zaten duvar, sur duvarları var.
Bir de şu aşağısı kat kat bak kanki. Bak en aşağıda bak bir kat bak şey başka kat.
Evet. Evet. Saraya doğru tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz diyorum çünkü saraydan eser yok şu anda. Ama belki de şu çıktığım tepenin altında kaldı mesela. Şurada şöyle bir kiriş üstü var, kemer gibi. Bak şimdi böyle şu an muhtemelen sarayın çatısındayım. Hemen karşısı Eğil. Nehir burada. Az önce bu karşı karaya çıkmıştık. Harun Nebi Tepe karşısı tepesi. Burası da böyle. Hemen şu aşağıda yazıtlar varmış. Asurlar döneminden kalma. Ama sadece şu an gözüküyormuş ama akşam 5'ten sonra gözüküyormuş. Çünkü güneş ışığı vurmadan gözükmüyormuş. Buranın da Asurlardan kalma olduğunu oradaki yazıtta varmış, yazıyormuş daha doğrusu. Yine burada sarnıçlar var böyle. Ya da artık kuyu. Şöyle inip bakayım mı? Bakayım. Şöyle. Evet, burada sarnıçtan ziyade sanki şöyle gelip aşağı gider gibi bir şey var yani. Belki burası bir gıda deposu falan da belki de. Şimdi saray kompleksinde bir odaya girelim. Şöyle. Buranın oda olduğu aşikar zaten. Yine bak bu aşağıda mesela şurada yine kaleler, şeyler var. Kalenin bir parçası şu aşağıda hemen şurada. Yani burası tabii bak şu aşağıda sütunlar var. Buradan da bir çıkış var. Şurada bir kalenin yarısı varmış orada burada, yani şurada aşağıda. İşte belki de girişi, ana girişi buradaydı. Çünkü şurada sütunlar var.
Görkemli bir kapı olabilir. Aşağıda yine muhtemelen şurada hep evler vardı. Şu an sarayın içinde bir odadayım. Belki de burada kimler yaşadı kimler. Belki de çocuk odalarıydı buralar. Belki de artık çok minik bir şey burası. Oda olacak kadar büyük değil ama yine de şeyler vardı. Şurada da bir şey var böyle. Her yerde minik minik odalar. Evet, hemen şurada bir kabartma var. Asur kaya kabartması. Milattan önce 8. yüzyılda. Yani az önce bahsetmiştim, tam şurada kabartma var. Evet, 5 şunlar 1, 2, 3, 4, 5 tane sembol var. O semboller var. Şurada hemen koçbaşı varmış. Yıldırım demeti, Marduk'un yabası, Nevgal'in, Nergal'in sembolü çift aslanbaşı, Samas'ın sembolü kanatlı güneş kursundan oluşan Asur dinine ait 5 tanrısal sembol. Bu da muhtemelen Sargon herhalde. Sesi. Burada da kilise varmış Hristiyanlık döneminden. Demek ki bu milattan sonra oluyor tabii ki. Hristiyanlık şurada. Şu aşağıda bir yerde vardı. Burası kilise kanka herhalde. Yine eski yerleşim birimleri. Şu aşağıda bir kilise herhalde. Burası da işte ana giriş kapısı. Muhtemelen. Şuradan giriliyordu herhalde. Galiba. Şurada şu kocaman bir sur var, duvar. Şimdi kaleden ayrılıyoruz. Artık şimdiki yolumuz Esendere'ye doğru. Artık sınıra doğru gidiyoruz. Şu anda yine Eğil'in ilçe merkezinden geçiyoruz. Çok güzel, şirin bir ilçe burası da. Akşam geldik, bir çay falan içtik. Şu ileride kahvede. Evet, kent meydanı burası. Akşam şu soldaki kahvede çayımızı içtik. Çok güzel, küçük, minik bir kent meydanı var. Evet, Diyarbakır'da güzel anılarımızı bırakıyoruz. Özellikle Eğil'de. Bu arada burada bütün binalar dışı beyaz. Hepsi beyaz böyle.
Zamanında buradaki kaymakam evlerin hepsini beyaza boyatmış. Çok güzel. Hepsi bembeyaz. Yani farklı bir tane renk yok hiç. Hepsi beyaz. Allah ondan razı olsun. Çok bu Eğil için çok şeyler yaptığı söyleniyor. Yani gerçekten böyle kaymakamlara, böyle devlet adamlarına her zaman ihtiyaç var. Evet, Asur Kalesi görüyoruz hemen şurada. Köyün genel görünümünü böyle. Şimdi binaların beyaz olduğunu daha iyi göreceksiniz şöyle. Hepsi bembeyaz. Evet, ilçe merkezi burası. Çok güzel, çok temiz, çok güzel bir yer. Kale hemen şu köşesi. Harun Nebi Tepesi bu arka taraf. Buralara gelirseniz, gelmek isterseniz, peygamber kabirleri şu ileride vincin olduğu yerde bir hastane, bir de okul yapılıyor. Tam o hastane ile okul binası arasından gittiğiniz zaman yaklaşık 1 kilometre ile falan ileride. Zaten tabelalar var. Yani navigasyon genelde daha bu taraftan geldiği zaman, Diyarbakır tarafından geldiğinde başka bir alan gösteriyor. Başka bir yerden gösteriyor. Ama oradan girmeyin, yolu çok kötüymüş. Buradan hemen hastane ile okulun arasından. Normalde yolu hemen şu marketin yanından bir yol gösteriyor. Şuradan. Aynen. Şuradan gösteriyor yolu. Ama bu yol çok bozuk dediler. Böyle arkadan götürüyor yol nedense. O yüzden buradan girmeyin. Evet sevgili dostlar. Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'dan Van, ondan sonra Hakkari, Esendere tarafına giderken yolda Malabadi Köprüsü tabelası gördük. Diyarbakır Silvan'ı geçince 4 kilometre.
Hemen şuradan giriliyor. Burada motorlar için güzel bir kamp alanı da var. Yani resmi de olmasa da yapılır. Yani çok güzel kamp alanı. Burası Orta Çağ döneminden kalmış ama bu da şu an orijinal ismi Malabadi Köprüsü ama Orta Çağ'da Akarman Köprüsü olarak da belirtiliyor. Burası aslında Oğuz Türklerinden Artuklu Beyliği'nin önderi Hüsamettin Timurtaş tarafından yapılmış. Buradan aşağı doğru bir alt kata iniliyor. Bakımlar için acaba? Evet, kankam köprüden giren çıkan para alıyor. <laughs> Burada baraj var tabi. Buradaki suyu tutmuş ama yani bu köprünün bu kadar yüksek olmasının sebebi muhtemelen buradaki suyun debisinin çok yüksek olması herhalde. Çünkü köprü çok yüksek. Yani normalde şimdiki köprü bu. Şurası da şu yükseklik bayağı bir yüksek yani. Buradan da giriş. Köprü dünyadaki taş köprüler arasında en büyük kemere sahipmiş bu köprü. Yani hatta Evliya Çelebi Ayasofya'nın kubbesinden bile daha büyük bir kemeri var demiş. Yani ondan sonra tabii ki buranın hikayesi de hemen bir aşk hikayesi tabii ki. Her zaman olduğu gibi Murat Göğebakan'ın şarkısında da var.
Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü, orada başladı bitti şu garibin öyküsü.
Evet, burası hikayelerde aslında en bilinen hikaye var. Çok hikaye var ama en bilinen hikaye ise Bat diye birisi. Karşı kıyıdan bir kıza aşık olmuş köprünün diğer tarafından. Birbirini severler fakat uzaktaymış. Tabii ki bir gün bu kız mesafeye dayanamamış. Bad'ın yanına gitmeye karar vermiş. Bunun ise tek yolu karşı kıyıya yüzmekmiş. Kız tabii nehre atlıyor.
Kız nehre atlıyor. Tabii karşıya geçmeden suda boğuluyor. Kayboluyor tabii. İşte bundan sonra Bat Hışım ile dönemin Silvan Bey'in yanına gidiyormuş. Durumu ona anlatmış. İsteği ise açıkmış. Yani kıyıda birleştiren bir köprü yapalım. Sevenler kavuşsun demiş. Silvan Bey de bu isteği kabul etmiş. Köprünün yapımına başlamış. Köprünün ismi de buradan gelmiş. Yani Bad'ın evi. Van'a doğru giderken yol üzerinde VeyselKarani Hazretleri'nin türbesinin tabelasını gördük. Oraya doğru saptık. Şurada türbe yeri var. Şu anda inşaat aşamasında. Burada da hemen VeyselKarani Camisi var. Evet, güzel bir alan. Duamızı ettik. Namazımızı kıldık. Şimdi yola devam edeceğiz inşallah.
Uğurlar olsun.
Allah razı olsun abi. Abi hatıradan ziyade çekiyoruz ya kendimize böyle. Hatıra olsun diye. Yok, biz böyle yola gidiyoruz. Umre'ye gidiyoruz Allah izin verirse. He, motorla. Ben Sakaryalıyım. Sakarya'dan geliyoruz. Aha. İnşallah. Amin. Amin inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. İnşallah. Allah razı olsun. Tamam abi. Ve aleykümselam abi. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olsun. Hayırlı günler. Allah razı olsun. Güle güle. Evet, Osman kankam da şu an hala ağzında dua var. Evet kanki.
Merhaba.
Nasıl?
Veysel Karani Hazretlerindeyiz.
Beğendin mi?
Tabii adım adım Umre'ye doğru alıştıra alıştıra kendimizi gidiyoruz yani.
Evet. Evet. <laughs> Yavaş yavaş evet.
Yavaş yavaş o duygulara bağlıyoruz. Burası da çok güzel, çok ulvi bir yer.
Evet.
İnşallah Allah ibadetlerimizi, herkesin dileklerini kabul eder.
Amin inşallah. Amcanın dua da aldık.
Amin.
Allah razı olsun.
Evet, Van'a az kaldı. Şu an yaklaşık 50 kilometre kaldı. Hemen karşıda Akdamar Adası var. Hemen şu adada. Bu meşhur bir tane kilise var. Akdamar Kilisesi. O da o adanın içinde. 4 kilometre ileriden feribot ya da işte böyle feribot değil de kayık gibi, gemi gibi, küçük gemi gibi bir şey karşı adaya gidiyor. Asırlar önce oraya kilise yapmışlar. Yani orada yaşam varmış demek ki o zaman yani. Tamam. İşin mantığını çok anlamıyorum ama orada yerleşim olacak kadar büyük bir ada değil. Ama oraya kilise yapmanın mantığı neydi? Bilemiyorum tabii ki. Hemen şuradan gemiler geçiyor karşıya. Burada tur otobüsleri bekliyor.
Evet, burada bekliyorlar. Şuradan da geçiş var karşıya herhalde. Evet, Orman Genel Müdürlüğü'nde çok güzel bir ay yıldız yapmış taş dağa. Vatan bölünmez. Bunlar da Akdamar konakları. Hemen şurada oteller moteller var. Evet, Van Gevaş'a geldik. Burası da küçük minik bir ilçe gibi görünüyor. Evet, Van Hoşap. Bir tane kale var burada. Hoşap Kalesi. Çok güzel gözüküyor ya. Şurada bir camide namaz kılalım. Hem karnımızı doyuralım. Kanki, bir yemek yiyelim. Namaz kılalım. Cami burada var, bir de şu tarihi cami var. Hangisini istersin?
Tarihi camiye gidelim.
Tamam. <laughs> Evet, Osman tarihi camide namaz kılmak istedi. Tam benim o Seyyid Abdülkarim Arvasi Hazretleri'nin türbesi var herhalde burada. Şurada tarihi camide. Yani tarihi gibi görünen bir cami. Molla Ömer Camii. Evet, bir yerde böyle bir kamp alanı bulduk. Şu ağaçların altına. Hakkari'ye 90 kilometre var. Şimdi şurada biraz tek yaparak ineceğiz aşağıya. Şöyle güzel ağaçların altında. Tam hava kararmaya yakınken yine güzel bir yer bulduk. İnşallah. Yani çok güzel bir yere benziyor böyle ağaçların.
Nere sanki?
Şu ağaçların oraya mı geçelim?
Olur he, dere de var orada.
Dere var işte kanka, sen dere seversin diye.
Çocuklara bakayım mı?
Ya.
Bu yolun karşısında var ya, karşıda karşıda. Çok güzel dere geçişi var.
Nerede?
Hemen o senin döndüğün yerde karşıda.
Tamam, yarın geçeriz kanki. Biraz ana yolun kenarı ama en azından dere var. Ne güzel de esiyor böyle. Gece de buz gibi olur burası.
Osman'ım dere sever. Burada güzel bir dere kenarı. Hemen yapıştıralım şuradan. Şurada bir dere var. Dere akayı dere, o da nafile yere, o da nafile yere, o da nafile. Sevduğumu almışlar. İstemedim yere, istemedim yere.
Bugün toplamda 490 kilometre yaparak kamp yerimiz olan Van Hakkari Karayolu'nun yakınında Kalekon Köprüsü mevkiinde kampımızı dere yakınına kurduk. Hava bu mevsimde -5 derecelere kadar düştü. Gece çok soğuk olsa da günün yorgunluğunu güzel bir kahveyle attıktan sonra çadırımızı kurarak günü burada sonlandırdık.